Etiyopya'dan Bolivya'ya, Afganistan'dan Peru'ya, Sovyetler Birliği'nden Kuzey Kutbu'na, Kuveyt'ten Galicia'ya, Sicilya'dan Ruanda'ya, Bangladeş'ten Latin Amerika'ya, Hindistan'dan Okyanusya'ya kadar ayak basmadık yer bırakmadı. Çekmediği acı, tanık olmadığı dehşet kalmadı. Kısacası insanlığın tüm karanlık yüzünü bir objektife sığdırdı. Ancak bunca kıyamet dolu coğrafyayı gezmesine rağmen sakat kalacak kadar ciddi bir olayla karşılaştığı tek yer Türkiye oldu. Evet, doğru duydunuz. Dünyayı gezen bu usta İstanbul Tarlabaşı'nda bir pazarcının tezgahının önünü kapattığı için saldırıya uğradı. Yani Ruanda'nın soykırımları ya da Afganistan'ın savaşları bile onu deviremezken Tarlabaşı'nda birkaç pazarcının gazabına uğradı. Ayağı öyle bir hale geldi ki sakat kalmamak için ameliyat olmak zorunda kaldı ve ülkemizden aceleyle ayrıldı. Ama işte büyük adamın farkı burada çıkıyor. Salgado bu talihsiz olaya rağmen Türkiye'ye kötü gözle bakmadı, dostça hatırladı. Ve şimdi 80 yaşında İstanbul'a geri dönüyor. Hem de son çalışması Genesis sergisiyle. Bu sergi bizim için bir ödül, bir fırsat. Eğer sabredemiyorsanız videonun sonunda o anıtsal fotoğrafları şimdiden görebilirsiniz. İyi seyirler. Bir portrenin gücü o insanın hayatından bir kare yakaladığınız saniyenin binde biri kadarki anda gizlidir. Gözler çok şey anlatır. Yüz ifadesi de öyle. Bir portre çektiğinizde o fotoğraf artık size ait değildir. O insan onu size hediye eder. Birden fazla fotoğrafçıyı aynı mekana bırakın, hepsi farklı fotoğraflar çekerler. Çünkü hepsi çok ama çok farklı yerlerden gelmişlerdir. Herkesin kendine göre bir perspektifi vardır ve bu kendi hikayesine göre değişir. Sebastião Salgado 1944'te Brezilya'da yüz ölçümü Portekiz büyüklüğünde olan altın ve demir madenleriyle ünlü Rio Doce Vadisi'nde yer alan bir çiftlikte dünyaya gelir. Yaklaşık 30 ailenin yaşadığı çiftliğin sahibi babası olsa da her ailenin kendine ait bir toprağı vardır. Kimsenin zengin olmadığı ve kimsenin de fakirlik çekmediği bu çiftlikteki yaşam tarzı küçük Salgado'nun ilerideki düşüncelerini de etkiler. 15 yaşındayken lise eğitimi için ilk kez yaşadığı kasabasını terk edip büyük şehre gelir. Babası onun avukat olmasını istese de Salgado'nun seçeceği meslek ekonomi olacaktır. Salgado üniversiteye kaydolduğunda sonrasında eşi olacak Lélia ile karşılaşır, aşık olur ve onunla evlenir.
Brezilya'da 1964'te gerçekleşen askeri darbe diktatörlüğe evrilir. Siyasetten uzak olmayan, protestolara katılan ve aktivist kimliğe bürünen Salgado ve eşi kurtuluş yolunu ülkeden ayrılmakta bulurlar ve 1969'da Fransa'ya göç etmek zorunda kalırlar. Lelia'nın aldığı bir fotoğraf makinesiyle fotoğraf Salgado'nun hayatına girer ve fotoğraf tutkusu da burada başlar. Çift ilerleyen yıllarda Londra'ya taşınır ve Salgado burada Uluslararası Kahve Örgütü'nde iyi bir iş bulur. Çalıştığı şirketin onu kahve üretim alanlarını kontrol etmesi için Afrika'ya yollamasıyla hayatında farklı bir pencere açılır. Salgado Afrika'ya gitmeden önce eşinden ödünç aldığı makine ile Sahel bölgesindeki kuraklığı fotoğraflar. Çektiği fotoğrafları gördükten sonra fotoğrafçılığın asıl istediği şey olduğuna karar verir. Uçak, araba ya da tren bizi dünyanın bir kısmından diğer kısmına hızla götürebilse de fotoğraf çektiğiniz anda hiç acele etmemelisiniz. İnsanların, hayvanların hayatın hızına ayak uydurmalısınız. Dünyamız şu anda çok hızlı hareket etse de hayat öyle hızlı akmıyor. Fotoğraf çekmek için hayata saygı duymalısınız. Salgado 1969'da Brezilya'dan ayrılmak zorunda kaldığından beri Güney Amerika'yı çok özlemektedir. Bu nedenle ilk projesi için Güney Amerika'yı dolaşmaya karar verir. Brezilya'nın komşu ülkelerinden olan Ekvador, Peru ve Bolivya'da tam 7 yıl boyunca uzak dağ köylerini gezerek Öteki Amerika adlı albümü hazırlar. Bu çalışmasında Amerika kıtasıyla aynı adı taşıyan kıtanın ötekiliğini ön plana çıkarır ve yerlilerin özellikle kırsal kesimdeki yoksul halkın arasında yaşayıp onların yaşam mücadelelerini fotoğraflar. Salgado toplumun görmezden geldiği veya unuttuğu insanların hikayelerini anlatarak onlara bir ses ve kimlik kazandırır. Salgado 1984 yılında 15 ay boyunca Fransız sınır tanımayan doktorlar topluluğu ile Afrika'nın Sahra bölgesini gezerek Sahra, ızdırap içindeki İnsan adlı çalışmasını hazırlar. Sahel bölgesi, Sahra Çölü'nün güneyinde yer alan iklim değişikliği, çevresel bozulma ve sosyoekonomik sorunlarla karşı karşıya olan bir yerdir. Salgado Sahel'de kuraklık, açlık, yoksulluk ve göç gibi sorunlarla mücadele eden insanların yaşadıklarını gözlemler. Siyasetin ikiyüzlülüğüne yakından şahit olur.
Etiyopya hükümetinin açlıkla ölüme terk ettiği halkına karşı yiyeceği elinde tutması karşısında bu olay zalim bir politik dürüstsüzlüktü ifadesini kullanır. Bu projeyi insanoğlunun büyük bir kısmının bir doğal afetten değil, sadece bir paylaşma sorunu yüzünden akıllara sığmaz güçlükler içinde yaşadığını göstermek için yaptığını belirtir. Bütün fotoğraflarım yoğun bir şekilde tecrübe ettiğim anlara karşılık geliyor. Bütün bu fotoğraflar varlar çünkü hayat benim hayatım. Beni bunları çekmeye sevk etti. Çünkü içimde beni oraya götüren bir öfke vardı. Bazen beni bir ideoloji, bazen de sadece merak ya da orada olma isteğimi harekete geçiriyor. Salgado 1986 ve 1992 yılları arasında o ana kadarki en büyük projesi olan işçiler üzerinde çalışmaya başlar. Bu projesi hakkında yaşadığımız bu dünyayı inşa eden bütün erkek ve kadınlara saygılarımı sunmak istedim der. Salgado bu albümü hazırlarken 26 ülke gezer. Sovyetler Birliği'ndeki çekiç işçilerinden, Bangladeş'teki tersanecilere, Galicia ve Sicilya'daki balıkçılardan, Ruanda'daki çay toplayıcılarına, Kuveyt'te yanan petrol kuyularını söndürmeye çalışan itfaiyecilerden, Serra Pelada'daki madencilere kadar geniş çaplı bir işçi profilini fotoğraflar. Salgado endüstri devriminin yarattığı bütün çarpıklığı ortaya serer. Emek sömürüsünü, zor şartları etkileyici bir şekilde gösterir. Biz yırtıcı hayvanlarız. Biz insanlar korkunç hayvanlarız. İster Avrupa'da, ister Afrika'da, ister Güney Amerika'da olsun, biz her yerde aşırı derecede saldırgan yaratıklarız. Nasıl korkunç bir tür olduğumuzu anlamak için bu fotoğrafları görmeyen kalmamalıydı. Göçmen olmak, göç etmek insan yaşamını derinden etkileyen deneyimlerden biridir. Sebastião da bir göçmendi. Brezilya'da darbe olunca eşiyle birlikte Fransa'ya göç etmek zorunda kalmıştı. Belki de bu yüzden Salgado Göçler Projesi'nde ülkesinden ayrılmaya mecbur kalan insanların hikayelerine odaklanmıştır. 6 yıl boyunca Hindistan, Mumbai, Endonezya, Afganistan gibi birçok ülkeye ve Latin Amerika'ya gider. Göçmen olması sebepleri farklı olsa da aynı trajediyi yaşamak durumunda kalan insanların hikayelerine tanıklık eder.
Salgado bu tanık olduğu korkunç vahşetten sonra içinde bulunduğu durumu şu kelimelerle ifade eder. Hem duygusal anlamda hem de inançlarım açısından alt üst oldum. Fotoğraf dizilerimi hazırlarken o kadar çok trajediyle karşılaştım ki artık her şeye alıştığıma inanıyordum. Ama böyle bir şiddet, nefret ve vahşetle karşılaşmayı beklemiyordum. Karşılaştığım katliam ve soykırım öyle bir vahşet seviyesine ulaştı ki bundan duygusal yara almamak ya da insanlığın geleceğine dair derin bir huzursuzluğa kapılmamak mümkün değildi. Gezegendeki bozulmayı gösteren bir sürü hikaye çektim. Doğayı kirleten fabrikaları çekme ve çöp birikintilerini gösterme fikrim vardı. Ama sonunda en fazla bizi teşvik edenin, umut taşıyanın, gezegenin bozulmamış köşelerinin resimlerini göstermek olduğunu düşündüm. Ve sonra neyi korumamız gerektiğini anlayabiliriz diye düşündüm. Salgado 2004 yılında başladığı ve Yaratılış adını verdiği son projesinde dünyamızın henüz bozulmamış yerlerine 32 seyahat gerçekleştirir. Salgado Yaratılış projesi için modernitenin uzanamadığı toplumlara ve mekanlara ulaşmak için Güney Amerika'dan Afrika'ya, Kuzey Kutbu'ndan Okyanusya'ya ve Himalayalara kadar dünyamızın en ücra köşelerine gider. Salgado bu projesini gezegenimizin doğal mirasını kutlamak ve saygı duruşunda bulunmak olarak tanımlar. Bir röportajında son büyük fotoğraf projesi için Yaratılış projesine başladığımda 59 yaşındaydım ve çok yaşlı olduğumu düşünüyordum. Şimdi 70 yaşındayım ve gayet iyi hissediyorum. Tekrar başlamaya hazırım. Hayat bir bisiklettir. İleri doğru gitmeye ve düşene kadar pedal çevirmeye devam etmelisin demiştir.